Koku alırken e, sarı nokta denen kısım e, sayesinde kokuyu alıyoruz. Peki bu sarı nokta nasıldır? Nasıldır? Mukus salgısı bakın şu sarı olan e, burnumuz aktığında çıkan sıvı e, işte bu şekilde oluşuyor. Mukus salgısında kokuda çözünen e, koku molekülleri koku reseptörleri yani sinir hücreleri tarafından, bakın şunlar da koku reseptörleri. Siller bu mukus salgısının içerisinde. Epitel hücreleri de bakın e, koku reseptörlerinin etrafında epitel hücreleri sarılı. Epitel hücrelerin diğer adı da goblet hücreleri olmuş oluyor. Burunda burun kemiği dediğimiz kalbur kemik var. Kalbur yani delikli, kalbur gibi. Koku soğancığını e, bu mukus salgısında çözülmüş. Mesela diyelim ki çilek, elma, karpuz vesaire çiçek ya da veya gül, menekşe çiçeklerin kokusunu alıyoruz. İşte sarı bölge denen kısım bu şekilde. Koku reseptörü, e, epitel hücre, siller ve mukus salgısından var. Koku soğancığı ise işte sarı bölge şu kısımda, e, sarı bölgede çözülmüş oluyorlar. Koku soğancığı ile de kalburlu kemikten bu sinir hücreleri geliyor. Koku soğancığındaki hücreler koku sinirleri tarafından alınıyor ve duyu hücreleri bu. Ondan sonra nereye gidiyor? Merkezi sinir sistemine gidiyor. Orada değerlendirilip koku oluşturmuş oluyor.